İsmim ABDÜLAZİZ KILIÇ, fabrika müdürüyüm. Seramik mutfak gereçleri üzerine üretim yapmaktayız. Şirketimiz seramik kaseler, salata kaseleri, yani sofra takımları ürünlerin üretimini yapmaktayız. Avrupa Birliği İSDEP bu programın ilk etapta organize sanayi bölgesinde uygulanması gerçekten de çok çok güzel oldu. Neden güzel oldu dersek, daha önceden biz Suriyelileri dışarıda gördüğümüzde biz bunlara ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye düşündüğümüzde ama bir türlü bir yol bulamıyorduk. Tabii ki insanlar Suriye'den gelirken acaba biz Türkiye'de ne yapabiliriz, nasıl geçinebiliriz? Çünkü oradaki savaştan dolayı insan, insanlar canını kurtararak buraya geldiler. Şimdi biz bu fabrika bunları koyduğumuzda ilk önce tabii ki biz Türk olan insanlarla toplantı yaptık kendi aramızda. Dedik ki arkadaşlar, Suriye'den gelen insanların Avrupa Birliği İŞKUR İSDEP projesi çerçevesinde bunu kendi fabrikamıza alacağız. İlk önce buradaki işçilerimize konuyu anlattık ve bu insanların e, gerçekten de sanatkar olduğunu anlattık. Onların da fikirlerini aldık. Çünkü bunları bizim ilk önce kendi her iki insanların arasında e, uyuşturmamız lazımdır. Uyuşturmadığımız takdirde bu sefer işletmede problem yaşayabilirdik. Tabii ki ilk verdiğimiz toplantı neticesinde arkadaşlarımız bunu kabul ettikten sonra Suriyeli arkadaşlarımızı da çağırdık. E, İŞKUR'un bize tercümanı da oldu. Bizim de burada Arapça bilen insanlarımız vardı. Biz onlara fabrikanın işleyişini, çalışma şeklini, seramiğin nasıl olacağını anlattık. Gayet de güzel bir şekilde birbirlerinden uyuştular. Hatta şu an bizim işletmemizde kanka derler ya mesela. Bazı Suriyeli ve Türk kardeşlerimiz birbirlerine kanka olmuşlar, arkadaş olmuşlar. Ve bu arkadaşlıklarını ve bu arkadaşlıklarını emin olun kendi sosyal hayatlarında da uygulamaktadırlar. Birbirlerinin evlerine ziyaret etmekteler. Biz Türk toplumunda biliyorsunuz e, ziyarete gidip gelmek var. Birbirlerinin evine ziyarete bile gidip gelmekteler. Gerçekten de çok çok güzel bir proje. Ekonomiksel olarak bize de katma değeri oldu. İşletmemize katma değeri oldu. Buradaki göçmen mağdur insanlara bir katma değeri oldu. Yani her tarafını tutarsak her tarafının faydası var. Hiçbir eksisini görmedik. Avrupa Birliği'nin kendilerine de aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Bu projeyi işletmemizde uygulatmamıza yardımcı olan İŞKUR İl Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ediyorum.